İlkini Mesnevi konutlarının orada yapmış olduğumuz kapalı yüzme havuzundan sonra Gülbahçe mahallemizde de bay ve bayan ayrı olmak üzere kapalı yüzme havuzunun ihalesi yapılmıştı. Resmi temel atmasını inşallah yakın bir zamanda yapacağız. Yaklaşık 7 milyon liraya mal olacak olan bay ve bayan ayrı kapalı yüzme havuzları, fitness'ı, saunası, buhar odasından dahil olmak üzere diğer donatılarıyla birlikte bu alan inşallah bu bölgenin değerini bir kat daha arttırmış olacak. Tabii burada sadece kapalı yüzme havuzunu yapmıyoruz. Kapalı yüzme havuzu yaklaşık 8 ay gibi bir sürede bitecek inşallah. Süresi 8 ay. Bununla birlikte hemen solumuzda Tahir Büyükgörükçü Hoca Efendi rahmetlinin ismini taşıyan İmam Hatip Lisesi ve spor tesisi sosyal donatılarıyla birlikte projeleri tamamlandı. Bunun da ihalesini yakın bir zamanda yapıp onun da temelini inşallah en kısa süre içerisinde atacağız. Bu bölgede yaklaşık 90 bin metrekarelik alanın içerisinde tabii yazma eserler Kütüphanesi de bu alanda inşallah inşa edilmiş olacak. Projelendirmeleri Yazma Eserler Müdürlüğümüzle birlikte, Bölge Yazma Eserler Müdürümüzle Bekir Şahin Bey ile beraber koordineli bir şekilde çalışmamız devam ediyor. O da inşallah burada bu donatıların içerisinde, bu alanın içerisinde bu bölgede insanlarımızın ihtiyacını gidermiş olacak. Tabii bu bölgede sadece havuz, İmam Hatip Lisesi ve bölge yazma eserler değil, hemen ilerimizde sosyal tesis alanları da, Kır Düğün Salonu ve sosyal tesis alanları da genişçe bir park alanı, otopark alanı ve yeşil donatılarıyla birlikte bu bölgenin ihtiyacını gidermiş olacak. Sadece bu alanın içerisinde gerçekleştirmiş olduğumuz yatırımın değeri yaklaşık 50 milyon lirayı buluyor. Bu bölgeye değer katacak güzel bir proje. İnşallah bu bölgede yaklaşık bir yıl sonrasında buranın tanınmaz bir hale geldiğini, eskiden böyle miydi denildiğini de hep beraber izlemiş, gözlemlemiş olacağız. Ve Konya'nın Meram ilçesinde ikinci kapalı yüzme havuzunu burada gerçekleştirirken bir diğerini, üçüncüsünü inşallah Gödene'de, dördüncüsünü de yeni belediye binamızın önündeki alanda kamulaştırarak yıkım yaptığımız ve boşalttığımız alanda kongre merkezleriyle birlikte gerçekleştirmiş olacağız. 2-2,5 yıllık sürenin içerisinde Meram'a 4 tane kapalı yüzme havuzunu kazandırmış olacağız.